Burası kale üstü. <laughs> Demin kale içinde gezdim. Şimdi kale üstüne çıktım. Fırtına var. Uçmayayım diye direğe tutunuyor. Allah. Şu küçük çocuğu elini tutmamış kadın. Çocuk uçacak ya. Benim elimi tut. Allah. Fırtına acayip. Baksana çocuk uçacak neredeyse. Baksana. Fotoğraf çekecektim. Baktım video çekiyorum. Burası kale üstü. <laughs> Şey, direğe ne yapayım direği? Fırtına bak. Burası çok tehlikeli. Bak buraya bir korkuluk yapmaları lazım. İnsanlar düşebilir.